Arıyorlar. Sizler için tepeye tırmanıyorum arkadaşlar. Atlayayım mı? Hadi atladım. Termosumu doldurdum. Free su bedava. Oh.
Ferdi.
Yes baby. Hello. Welcome. Welcome to Suluada. Beach Story.
Yarın Allah. Kardeşim ödemeyi yap, öde.
1700 lira vereceğim. Kışın Bali'ye falan gideceğiz işte bir 3 ay Güneydoğu Asya Tayland turu.
Oo süper. Süper vallahi.
Ama iyi gidiyor ha maşallah.
Her gün bu yollara gide gele gide gele.
Sen neredesin abi?
Adanalıyım ben.
Adana.
01, ben de 02. Bu da 27.
<laughs> Süper.
Tık alışmışız rezillik çekmeye.
Aynen bizim otostop hayatı.
Onun önden çek.
Her şeyi görüyorsun.
Yokluktan yani.
Otostop çekemedik ama bir Allah'ın kulu
Vallahi.
Yok ya aslında biraz
durmaz mı ya?
Allah Allah.
araba alıp başımı ağrıtacağım. Bir sürü para edecek ya.
Aynen öyle.
Paradan ziyade şey ya. Yıllık masrafı çok. Yani benim maaşım yani 12 ay çalışıyorum. 3 ayı sadece arabanın masrafına edecek. Ben bu sefer parayı buraya harcarsam benim Bali tatilim ne olacak?
Olmaz.
Benim günlük hayatta rahat rahat takılmam hepsi yalan olacak yani.
Neden Bali?
Ya Bali'den başlayacağım 2 hafta, sonra diğerlerine 3 ay orada kalacağım ben.
<laughs> Yani şimdi ben sana şöyle söyleyeyim.
4 ay.
Bali demek benim gözümde balayına giden çiftler demek.
Aynen aynen.
Yok abi, çok fazla genç de var orada.
Yani mesela ya genç var.
Zaten 10 gün bir hafta kalacağım, bir süre şu bu derken oradaki beach kulüpleri seviyorum ben mesela, parti hayatı.
Oo süper. Sen tamamen planlamanı yapmışsın zaten.
Aynen öyle.
Aynen aynen. Bu adam
Oradan Malezya'ya geçeceğim mesela bir gün Kuala Lumpur. Sonra Singapur'da bir onu bize edeceğiz.
Ha, çok iyi.
Sonrasında bir Tayland. Zaten ben geçen yıl gittim ben Tayland'a.
Tayland artık şey gibi.
Bangkok, Pattaya.
Tayland. Ben hiç gitmek istemiyorum mesela abi.
Ya Tayland artık Türkiye'nin arka bahçesi gibi oldu Tayland.
Evet evet.
Çok kötü bence.
Bütün arkadaşlarımız olsun şeyler olsun artık Tayland yapıyor.
Klişe.
Haklılar mı? Haklılar. Şimdi burada kışken orada yaz olması avantaj tabii ki de.
Evet arkadaşlar, şu anda teknemiz hareket ediyor. Etti daha doğrusu. Şu anda Turkish Maldives, Türkiye'nin Maldivleri deniyor buraya. Çünkü kumuyla suyuyla çok temiz bir yer. Hadi hep beraber izleyelim. Sağda solda çok fazla tekne var. Güzel bir gün olacak. Kardeşim suyu çeker misin denizi? Denizin temizliği, ferahlığı. Şaka mı? Mikrofon düşse ne olur biliyor musun? Kafayı yerim, kafayı yerim. Turkish Maldivlere gitmeden önce ilk durağımız Karataş Koyu'na geldik. Burada yüzmek isteyenler yüzebiliyor. 30 dakika boyunca buradayız. Çok güzel bir koy. Su çok temiz.
Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Su çok temiz ya. Tam karşı Maldivler oluyor. Yani Suluada. Turkish Maldiv. Arkadaşlar teknemiz şu anda Suluada'ya geldi. Türkiye'nin Maldivi diyorlar buraya. Çok kalabalık. Su oldukça temiz, ferah. Sizler için tepeye tırmanıyorum arkadaşlar. Kuş bakışı yapalım bakalım buraya. Su gerçekten çok ferah. Şurada farkı fark edebilirsiniz. İki renk. Arkadaş yukarı çıkmak istiyor ama çıkamadı. Geri vazgeçiyor. Arkadaşlar Amerikan koyuna geldik. Burada doğal dağdan gelen akarsu var. Çok tatlı. Ve termosumu doldurdum. Free su bedava. Oh. Çok. Arkadaşlar çok zor şartlar altında video çekiyoruz. Lütfen şu kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz ve like atmayı unutmayın. Eğer beğenmediğiniz bir şey varsa ya da istediğiniz bir şey yorumlara yazın lütfen arkadaşlar.
Yemeğimizi aldık. Yaprak sarma var. Makarna var. Tavuk nugget, salata, ekmek.
Ve ben varım.
Ferdi.
Bodrum'a özledim.
Hadi.
Neredeyiz şu an? Anam ne güzel lan. Hasan'ım çeker misin?
Tut.
Evet arkadaşlar, tekne turumuz bitti. Şu anda bir sonraki turumuza geçiyoruz. Bu turumuz da ATV turu, safari. Ama bir saat sürüyor. Güzel bir video olacağından eminim. İyi seyirler dilerim şimdiden. Eğer kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Yarın en iyisine gidiyoruz. Top. Number one. Sürpriz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Genel olarak burada pansiyonlar var. Sağlı solu pansiyon çok var. Bir de kamping alanları çok fazla burada. Eğer çadırınız varsa çadırınızı alıp gelebilirsiniz. Ama şu şekilde bir ücret karşılığında yaklaşık ücretler 400 TL ile 600 TL arası değişiyor. Çadır sizin. Çok güzel, süper. Ama bu sefer alana para vermeniz gerekiyor. Bunlar da bunun karşısında, ücretin karşısında size WC, tuvalet, banyo, su veriyor. Artı bir de mutfakları var. Mutfakta dışarıdan herhangi bir ürün alıp pişirebilirsiniz. Yani bu kadar arkadaşlar. Bir de eğer çadırınız yoksa fiyat da biraz daha değişik olabiliyor. Ama tavsiye ederim yani. Eğer buraya gelecekseniz 2 gün ile 3 gün buraya için ideal arkadaşlar. Fazlası can sıkar bence. Eğer kampı seviyorsanız tabii o size kalmış.